Süremiz azaldı hocam, ara vereceğiz ama birkaç defa bıçak dediniz.
Evet. Eyvallah.
Gözümden, kulağımdan kaçmadı. Ama benim bildiğim İbrahim Aleyhisselam elinde bıçak olduğuna dair bir yok.
Yok. Doğru.
Var mı Kur'an'da?
Yok. Kur'an'da Hazreti İbrahim'in elinde bıçak yok. Hazreti Nuh'un elinde de çekiç yok. Çivi var, halat var, mesamir var.
Çivi var.
Halat var ama çekiç yok. Hazreti İbrahim putları kırıyor fakat balta yok. Kur'an'da balta yok. O baltayı büyüklerinin omuzuna astı falan, o Kur'an'da olay olmayan bir şey. Evet. Yani ilginç.
Kurban ederken de bıçak yok elde.
Evet. Kurban edecek, bıçak geçmiyor. Putları kırıyor, balta geçmiyor. Gemiyi yapıyor, çekiç geçmiyor. Sebebi ne?
Çok merak ediyorum.
Sebebini bir veciz söz ile, fakire ait bir veciz söz ile söyleyeyim. Alete takılmayın, alet değişir, adet değişmez. Anlatabiliyor muyum? Yani burada gemi yapmak isteyecekseniz bugün çekiç kullanılır, yarın sizin zamanınız gelir, elektronik makineler çıkar, başka şey kullanırsınız. Put kırmak istiyorsanız baltam yok diye bahaneye bakmayın. Baltaya muhtaç, mahkum değilsiniz. Put sadece baltayla kırılmaz. Balta onun için geçmez orada. Eğer siz Allah'la sizin aranızda gerilen bir şeyi kesmek istiyorsanız, kesecektim ya Rabbi, Allah'la benimle senin arana malım gerildi, malım geçti, benimle senin arana makam geçti, kesecektim ya Rabbi de bıçak bulamadım. Hani bizim çocuklar da latife yapardı. Efendim öğretmene ders çalışmadıkları zaman sular kesikti diyorlarmış.
Elektrik kesik denir hocam.
Yok elektrik kesikti demiyor. O zaman bahane oluyor da sular kesikti, ders çalışamadım. Yani ne alaka <laughs> oluyor.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla yani ya Rabbi aramdan işte seninle benim arama gerilen serveti çıkaracaktım ama bıçak bulamadım. Yani İsmail'imi kurban edecektim, bıçak bulamadım. Geç onu. Ben bıçağı anmadım. Mahsus ki bıçak bulamadım demeyesiniz diye. Ben baltayı anmadım mahsus ki ben putu parçalayacaktım da balta bulamadım. İçimdeki putları parçalayacaktım. İçimi puthaneye çevirdim. Putları parçalayacaktım. Baltam yoktu, onun için putla geldim ya Rabbi. Niye kırmadın bunları? Niye İbrahim'in olmadın kendinin? Balta bulamadım ya Rabbi. Geç onu. Bak ben baltayı anmadım ki bu bahaneyi ileri sürmeyesin diye. Gemi yap dedim sana. Niye yapmadın? Ya Rabbi vallahi billahi çekiç bulamadım. Efendim.
Ben bak orada çiviyi andım, halatı andım, çekici anmadım ki çekiç bulamadım demesinler diye. Eyvallah.
Eyvallah. Demek ki her çekiçli gemi yapamaz.
Eyvallah. Gemi yapan çekiç değil.
Evet.
Putu kıran balta değil.
Evet. Evet.
Kurban eden bıçak değil. Bunu söylüyor aslında.
Adet değişmiyor.
Eyvallah.
Alet.
Alet değişiyor. Evet. Alet değişiyor. Adet değişmiyor.
Evet.